Arkadaşlar şimdi yola çıktım. Taksici Murat abimle beraber Kilyos'a gidiyorum. Benim için çok farklı bir deneyim olacak. Farkındayım. Hiç yapmadığım bir şey. Evet, biliyorsunuz denizde olanı yaptım. Bilenler vardır, bilmeyenler de bilenler bilmeyenlere bence söylemeli. Şu an yoldayız arkadaşlar. Murat abimle yolculuk yapıyoruz. Abi Türk sanat müziğini seviyormuş kendisi. Türk sanat müziği bambaşka bir şey abi ya. Bir zamanlar sevginle ateşlenen başını dizlerinin yerine dayasaydım taşlara. Duydum ki unutursun gözlerinin rengini. Duydum ki unutmuşsun gözlerinin rengini. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Yazık olmuş o gözlerden sana akan yaşlara. Baktım Murat abi müzik açmıyor. Dedim müziği ben kendim açayım. <laughs> Dedim bu müziksiz gitmez bir yolculuk. Değil mi Murat abi? Ne diyorsun? Abi Türk sanat müziğin yeri çok başka ya.
Sanatı seviyorsun.
Ben her tarz var ama Türk sanat müziğine de ağırlık gösteriyorum. Ya da yeni yeni böyle hani biliyordum da bildiğim daha çok sesime yakışan şarkıları icra etmeye çalışıyorum kendimce. Ama sevdiğim şarkılar içlerinde çok var ya. Güzel eserler var içlerinde. Bir yandan yolculuk, bir yandan Murat abi, bir yandan da Türk sanat müziği. Daha ne olsun abi? He? Daha ne olmalı? Bundan iyisi Şam'da kayısı. Tamam işte her şey tamam. Beni ağlattın güzel, derde bağlattın güzel, ele bıraktın güzel, böyle olur mu? Böyle olur mu? Dereler çağlar oldu, gözlerim ağlar oldu. Dereler çağlar oldu, gözlerim ağlar oldu. Gelmedin aylar oldu, böyle olur mu? Böyle olur mu? Bu şarkı biliyor musun abi? Çok güzel değil mi ya? Şey değil mi? Melodisi falan. Bir şarkının zaten seni alıp götürmesi için şey çok önemli, bestesi. Güfteyle uyum sağlaması gerekiyor ama ilk seni alan bestedir abi. Abi zaten biz eskileri seviyoruz. Eskilerden yanayız.
Aynen öyle. Nasıl abi yorumladım peki sence? Teşekkür ederim abi. Elimden geldiğince şey yapmaya çalışıyorum abi. Sizin gibi güzel insanlar da böyle güzel yorumlar alınca tabii daha bir hevesleniyorum. Sağ ol abicim benim. Ama senden de alırız bir tane abi. Murat abi. Sevmedim kara gözlüm vardır sende. Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Aramıza kimse tırıt tırıt gelip girmesin. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca. Eskiden ne güzelmiş be abi. Vallahi yani insan söyledikçe söyleyesi geliyor be. Kendi bestelerim, kendi eserlerim var abi, evet. Kendi eserimden bir tane okuyayım sana abi o zaman. Ne yalanım, ne dolanım, bir tek senle yanlışım. Hasretimsin, bekledimsin, sen var ya sen tek sebebimsin. Ne günahım, ne sevabım, bir tek senle yanlışım. Hasretimsin, beklediğimsin, sen var ya sen tek gerçeğimsin. Seninle geldim, seninle gideceğim. Bu kadar abi. <laughs> Nasıl buldun abi?
Ağzına sağlık.
Yani bu tarz sever misin slow şarkılar? Ya genelde bilmiyorum abi, slow şarkılar daha güzel. Arkadaşlar Murat abimle geldik Kepez tarafına. Deniz, ağaçlıklar, yeşillikler, ormanlıklar. Aslında kafa dinlemek için de güzel bir yer değil mi Murat abi? Evet.
Burada bırakayım sana.
Abi her şey için çok teşekkür ederim. Güzel bir yolculuktu, güzel sohbet ettik. Süpersin abicim. Şimdi ne oluyor burası abi?
Burası geldiğin yer.
Buraya kadar mı? Arkadaşlar şimdi aktivite yerine geldim. Şimdi görüyorsunuz tam olarak nerelerden geçtiğimi. Bu köprüden geçip şu karşıda gördüğünüz yere gideceğim. Ondan sonra zaten aktiviteye başlayacağım. Orada da çekimler yapacağım. Hava da çok sıcak. Yeşillik, deniz. Manzara çok iyi. Fazlasıyla iyi. Burada araçlar, motosikletler. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada duruyorlar. Park halinde. İçeride aktivite yapan arkadaşlar da var. Eğlenenler var. Farklı bir yer. Bakacağız. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Kumsaldan gidiyorum. Kumsalı sevenler var mı içinizde? Gölge merhaba. <laughs> Manzaranın güzelliğine bak. Bu nasıl bir şey böyle? Çok güzel değil mi? Burası bildiğin beach ya, bildiğin resmen. Fazlasıyla iyi dediğim buydu bak. Burada da yüzenler, sörf yapanlar, aktiviteye katılanlar, orada bekleyenler var. Bir grup var, oturuyorlar. Bayağı iyi ya, baksana. Bayağı güzel yani.
Şey sanki öyle hatırlıyorum ben yani bir de.
Arkadaşlar bu güzel mekana geldim. Çok güzel ağırlıyorlar kendileri. Bir el sallayalım. Birazdan uçacağım. İlk konuşmalar bunlar. Düşünceler sizde abi. Nasıl bir heyecan? Uçmak nasıl bir şey?
Buradan anlatamıyoruz kendisini.
Abimizin cool konuşmasından anlaşılıyor aslında ne kadar rahat ve konforlu bir şey oldu. Biraz heyecan da veriyor gerçi ama burada güzel abiler var.
Anlatılmaz yaşanır.
Hepimiz müziği seviyor muyuz?
Çok seviyorum.
Sonuna kadar mı?
Evet.
Oley.
Herkesten bir şey alabilir miyim? Herkesin tarzı ne kendine göre?
Rock.
Rock mı sizin?
Evet.
Bir şarkı alabilir miyim sizden? <laughs>
<laughs> O kadar değil. <laughs> Geçtik.
Sevdiğiniz, aklınıza gelen Haluk Levent'ten mesela Yollarda bulurum seni.
Kimseyi görmedim ben.
Çok güzel.
Senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben. Senden daha özel.
Vay, sesin konusu çok iyi.
Deyip burada kesiyoruz.
Bravo Hülya abla.
<laughs>
Ama olmadı. Bu şarkıyı mı seviyorsunuz?
Evet, çok severim.
Çok özel bir şarkı ama.
Evet.
Sen de abicim? Kemal abi.
Ben de mi? Ben arabeskçiyim abi.
Evet abi. Ben de severim abi.
Bayılırım.
Ne diyoruz abi?
Ama değişiyor.
Kim bilir kimler var şimdi kalbinde.
Ben de kelimeler yok.
Sen beni unuttun çoktan belki de.
Gerisi havada.
Siz hanımefendi?
Gelmedi, heyecan
Sen abicim?
Pandik atak.
Var mı?
Kemal ne diyorsa doğrudur.
O da ona onaylıyor. Sen de güzel abim. Sen de?
Ben de.
Smoke on the water,
Evet abi.
Smoke on the
Yakışıklı abim benim.
on the water.
water.
Aklımdan da geçmiyor değil abi, biliyor musun? Tarzın ve saç stilin.
Geçen gün dinledik de. <laughs> Ya sözlerini bilmiyorum o kadar ya.
Biraz devam eder misin şarkıya abi?
Tan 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 tan.
Siz de abi. Abi hiç beklemiş böyle.
Rock.
Rock mı? Bir şarkı alabiliriz eğer.
Ya alamazsın oradan.
Ondan asla alamazsın. Az önce
Abi burası çok heyecanlı bir ortam.
Az önce bitti.
Çok güzel bir ortam. Ama kamera karşısına gelince hepimizde olduğu gibi bir kitleniyoruz. Doğru mu?
Ya aynen öyle.
Bir kitleniyoruz abi. Ama kamera kapatıldığı zaman rahatımız dönüyoruz.
Yazılık yaparsak aslında olabilir yani. Hazırlık da gerekiyor. Şu an spontane olduğu için.
Biraz da manzarayı göstereyim size. Manzara çok güzel arkadaşlar. İnanılmaz manzara var. Uçacağımız bu güzel armatörler.
Paramotorlar.
Neydi?
Paramotor.
Parametörlerimiz burada. Çift. Buyurun gerçekten gelin, bu heyecanı yaşayın. Kemal abi ne diyorsun bu heyecan için? Buraya gelmek isteyenler için.
Vallahi yaşamazsınız, çok şey kaybedersiniz. Artık siz düşünün yani.
Gerisini siz düşünün. Ve ne diyoruz? Videolara devam. Böyle anlara da, böyle güzel insanlara da bizden kocaman selam. Selam! <laughs> Arkadaşlar şimdi
Yok. Ellerle bir şey tutman
Sen bir
ekipmanlar takıldı.
gerekmiyor.
şey düşünme yeter.
Seni bütün taşıyan bu.
Evet abi, tamamdır. Ekipmanlar takıldı. Şimdi uçuşa hazırız.
Engin kilo nedir?
Kilo 80 falan herhalde.
Tamam. Kamerayı buraya koyuyoruz.
Tamam, kameramız da var.
Tamam abi.
Çekimler de yapılacak arkadaşlar havada.
Oraya bağla. Bir kere bastığın zaman kırmızı yapacak. Tamam.
Yakışıklı abim.
Işık yanıp sönüyor zaten.
Abi birkaç çekim de senden istiyorum.
Hayır. Bir kere daha basarsan yine kırmızı yapacak, kapısı duracak.
Kralsın abi.
Okey.
Ekipmanlar takıldı abi. Birazdan uçuşa geçeceğiz.
Ama biraz daha iyi oldu.
Şimdi konuşmalar.
Sanki biraz daha iyi oldu.
Havanın da güzelliği gayet iyi. Heyecanlı mıyım desen fazlasıyla heyecanlıyım. Benim için ilk deneyim sonuçta. Yapmadığım bir şey. Ortam zaten çok güzel, manzara falan. Burada aktiviteler de yapılıyor. Bence buraya çıkın, sürekli gelin. Bu adrenalini, bu heyecanı yaşayın. Yaşamak isteyenlere yaşatın bu güzelliği. Çok güzel çünkü. Ne diyorsun güzel abi?
Mükemmel bir günü seçmişsiniz. Harika. Rüzgar harika. Ortam harika. Çok kalabalık değil.
Sakinlik de var.
Kayıtçılar yok. Kite sörfçüler oluyor genelde rüzgar daha fazla olduğu zaman. Tam burası artık bize ait. Süper şu an.
Şu abimin güzel tarzına da bir yorumlarda <laughs> güzel yorumlar bekliyorum. Çok cool değil mi abi ya? İşte kendini bilen, kendine bakan adam abi, örneği işte burada. Abi spor her daim önemli değil mi abi?
Ben 21 yıldır yapıyorum bu işi. 21 yıldır yapıyorum.
Maşallah ne güzel. Spor her daim önemli değil mi abi?
Ne önemli? Süper tabii.
Hayatında bunlar adrenalin aktiviteleri ama asıl hayatımıza almamız gereken spor.
Olmaz olur mu? Tabii ki. Efendim?
Daha diyecek hiçbir şey bulamıyorum arkadaşlar. Birazdan işte uçacağız. Bak her şey hazırlanıyor.
Abim zaten hazırlıyor kendini. Ben de birazdan eşlik edeceğim kendisine.
Engin.
Havada uçacağız.
Çekiyorsan.
Çekiyorum abi, buyur. Birkaç tane kelime almak istiyorum abi senden.
Yani birazdan havaya çıkacağız. Anlatamayacağımız duyguları yaşayabiliriz. Vereceğimiz tepkilere lütfen şaşırmayın. Yaşamak istiyorsanız siz de gelin.
Bence sürekli gelin. Yakınlarda olan özellikle, uzaktan da gelinir ama buraya gelip bu adrenalini yaşayın.
Siz bilirsiniz.
Biz sadece gösteriyoruz. Uygulaması o adrenalini yaşaması sizden, doğru mu abi?
Evet, hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Gitarını almayacaksın.
Alacağım hemen. Gitarı alayım. Pardon, bir saniye. Gitarı almam lazım. Havada gitar çalacağım arkadaşlar. Yapılmayan bir şey sonuçta. Teşekkür ederim. Bir şeyler demek ister misin?
İyi uçuşlar, keyifli konserler.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. Arkadaşlar gitarı da aldım. Buyur abi.
Bunun kılıfını havada ne yapacaksın?
Kılıfı vereceğim size.
Ha, kılıfsız uçacağım, tamam.
<laughs> Kılıfı nereye koyayım abi?
Ha, bir de kask.
Kılıfsız.
Kask almayacağım.
Almayacak.
Almayacağım.
Tamam.
Gerek var mı kaska?
Yok.
Tamam.
Kafadan.
Yok tamam, uçmaz ya. Ben bunu biraz da sıkı yaptım.
Sen tut onu.
Tamam. Kılıfı çıkaralım önce bir.
Tamam.
Ben çıkarırım, dur.
Sen önlemleri alırsın abi.
Evet, tamam.
Tamamdır.
Bunları... Yani birazdan havaya çıkacağız. Anlatamayacağımız duyguları yaşayabiliriz. Vereceğimiz tepkilere lütfen şaşırmayın.
Baksam karışsam ah bir yağmur olsa baksam dokunsam o güzel gözüne. Sarı kumralım. Bunun adı neydi böyle? Bu neredeyiz abi? Bu nasıl bir şey böyle ya?
Ya biz sahnededik ya. Nereye geldik?
Abi bir şey diyeceğim. Az önce yeryüzünden gökyüzüne uçtuk.
Neredeyiz oğlum biz?
Ve sen bununla çok eğleniyorsun abi. Süpersin. Abi yapma. Abi ne yapıyorsun?
Biraz daha yükselelim, ondan sonra tekrar yapalım.
Tamam.
Hadi.
Gökyüzünde hayır yaşamak bir başka, sahilde gökyüzünde Kemal abiyle
Yes.
tam gökyüzünde, işte tam burada bambaşka. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. Ne diyoruz abi? Batman değil, Superman değil, Sesmen. Ne diyoruz abi? Söyle abi.
Yaşasın sesmen.
Ne diyorsun abi?
Yes.
Batman değil, Superman değil, Sesmen.
Superman değil, sesmen. Kimmiş onlar?
Yani ben abi, ben.
Yes.
Sesmen farkı bu işte lan. Bu.
Harikasın kardeşim. Devam et.
Ötesi yalan.
Vur tellerini.
Böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben bir basacı, ölmezler bir basacı, ölmezler bir de bana, bir de bana, vermezler bir o kaşlar kara, bir o gözler ilahi. Hey hey hey! Bir o kaşlar kara, bir o gözler ilahi. Ulan biz ne yapıyoruz böyle?
İzin al bir gecede, ben de kal bir gecede, ben de kal deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Hadi abi bekle. Bekle. Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Deriko yıldız. Annenden izin al, annenden izin al bir gecede, ben de kal bir gecede, ben de kal deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Hey hey! Deriko kaşlar kara, deriko gözler ela. Ben hala devam ediyorum yalnız ya.
Ben devam Devam ediyoruz.
Ne diyoruz ha? <laughs> Vay anasını. Yollarda mısın? Nerede misin? Lan seni
Şarkılar şahane ama bu ortam. Ayağa kalktım. Evet, iyi misiniz gençler? Go! Yürü. Yürü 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 yürü. Tamam, harikasın. Tamam.
Ben de.
Tamam, gel gel.
Şu acayip şeyler oldu. Şu an anlatamıyorum bile.
Veremiyoruz bebeğim. <laughs> Verecek durumda değiliz şu an, çekiyoruz.
Motora sesli geldi.
Bir şey diyeceğim ya. Var ya, bunu konuşamıyorsun biliyor musun? Bunu anlatamıyorsun. Ciddi anlamda bunu bana kamera önünde değil. Şu an anlatamıyorum yani.
Çekiyor kamera.
Hani derler ya, anlatmak mı yaşamak mı? Tecrübe olarak yemin ederim yaşamak ya. Hakikaten yaşamak. Duruyorsun böyle, hiçbir şey yapmıyorsun ki. Sadece böyle bir kuş olduğunu zannediyorsun.
Engin kamerayı koy.
Arkadaşlar inanılmaz bir deneyim. Bunu yaşamayan ciddi anlamda çok şey kaçırır. Kemal abi bu anlamda çok deneyimli. Lan havada motor durdu. Motor durduğu halde biz şarkımızı tamamladık. Şimdi dedi motoru çalıştıracağım dedi, devam ediyoruz. Ya böyle bir eğitmen, böyle bir deneyim, böyle bir çılgın bir hoca daha ne diyor abi, daha nasıl anlatayım size ya?
Güzel meç oldu.
Gelip bunu teneffüs etmeniz, bunu gerçekten yaşamanız lazım arkadaşlar. Kelimeler bazen kifayetsiz kaldığı anlar işte şu gökyüzündeki anlar. Gerisi hikaye. Doğru mu abi?
Sen diyorsan doğrudur. <laughs>
O da benim doğruluğuma doğruluk katıyor ama.
Evet, aynen.
<laughs> Harikayız arkadaşlar. Gelmenizi bekliyoruz herkese.
Allah var ya.
Var ya. Anlatılmaz yaşanır bir adam diyorlar ya. Hakikaten onlardan. Çok teşekkür ederim.
Peki.
Uçuş deneyimimi yaptım. Ve ya yukarı çıkınca çok bir şey düşünemiyorsun biliyor musun? Sadece o anın tadını çıkarıyorsun ve böyle bir şapşallaşıyorsun. Böyle bir şey oluyorsun ya, böyle uçuk kafa derler ya. Zaten kafa bende uçuk. Bu sefer gökyüzüne çıkıyorum, daha da uçuklaşıyorum. Acayip bir şey ya. Şunun güzelliğine baksana, şunun ambiyansına. Çok iyi değil mi ya? Kemal abi ciddi anlamda bu anlamda çok çok şey ya, nasıl anlatayım ki? Adam rahat. Yani kendini bu anlamda çok geliştirmiş, yetiştirmiş. Hocaları özellikle çok güzel insanlar. Bir kere deneyimli. Hani bir güvendesin. Buraya gelip ciddi anlamda bunu yaşamanız gerekiyor. Ben bunu ne kadar söylesem de ya hakikaten buraya gelip bu ambiyansı, bu ortamı, bu güzel deneyimi, heyecanlı deneyimi burada yaşayarak kendiniz fark etmelisiniz. Çok iyi. Bak burası bir beach. Millet denize giriyor. Denizin güzelliğine bak. Önde gemiler. Karşıda gemilerin güzelliğine bak. Bak uçuruyor. Bak deneyime bak. Deneyimin güzelliğine bak. Bak canlı canlı izliyorsunuz şu an. Bak uçacak. Bak kalkıyor. Kalktı. <laughs> Abi profesyonelliğe bak. Kalkışı görüyor musun? Böyle bir kalkış yok ya. Az önce bu deneyimi ben yaşadım. Ve çok bir şey anlatamıyorsun. Yukarıda böyle bir sessiz bir şekilde kalıyorsun. Şu an uçuk bir kafa. Yukarısı gerçekten çok uçuk bir kafa. Oğlum şu güzelliğe bak ya. Süpersin abi. Bu nasıl bir şey arkadaş ya? Şunun yaptığı şeye bak ya. Çok acayip bir şey. Anlatamıyorsun ki. Geliyor bak geliyor. Abi! Kemal abi. Wow! Süper bir şey ya. Yani bir şey bulamıyorum. Uçtu gitti bak, şimdi yukarılara daha çok çıkacak. Biz yine çıkmışız ya yükseklik olarak. Bayağı bir yüksekteydik. Orada zaten çok konuşamıyorsun. O daha çok çıkar. Daha çok çıkar. Motoru falan durduruyor. Ya o kadar profesyonel ki. Ya işte görüyorsunuz arkadaşlar, bakın profesyonelliğe. Şu güzelliğe bak. Böyle bir şey var mı ya? Çok iyi değil mi? Arkadaşlar tecrübe nasıl bir şey izliyorsunuz şu an. Çekimden çekime.
Çok güzel bir şey ya. Şimdi o birazdan kalkacak. Burada şu an deneme yapıyor. Bak nasıl açılıyor. Çok acayip bir şey. Nasıl bir şey bu ya? Oo. Kuş gibi uçuyor şu an. İşe bak. Harika bir şey ya. Evet. Böylesine güzel bir zamanın sonuna geldik. Erdoğan kardeşimle macerayı <laughs> şu an kapattık. Belki yine açabiliriz. <laughs> Belli olmaz. Ne diyor Erdoğan bu duruma? Her maceraya açığız. Bildiğimiz sürece değil mi? Bildiğimiz sürece açığız abi.